Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahupkxd. Bugün sizlerle biliyorsunuz ki yeni Sanrio pet yumurtaları geldi. Birlikte güncelleme inceledik zaten. Şimdi sizinle 5 tane bu yumurtalardan açacağız. Hadi videomuza geçelim. Şöyle. En çok istediğim şey benim My Melody kedisi. Açalım. Bakalım ne çıkacak. Kuromi kedisi çıktı. Kuromi kedisi yaygın sanırım bu numara, bu şeyde, numara yumurtada. Herkesin Kuromi kedisi çıktı. Hadi hadi istediğim şey My Melody kedisi. Aa, yine Kuromi kedisi çıktı. Şuradan üzerine falan tıklasam çıkar mı acaba? Nerede o? Şöyle üzerine tıklayınca çıkıyor falan diyorlar ya. Olacak mı acaba? Hepsinden Kuromi kedisi çıkmasın. Açalım. Aa yeter. Sürekli Kuromi kedisi çıkıyor, istemiyorum. Ha, Kerap bir şehir tuzu. Garip bir şey çıktı. Hadi lütfen güzel bir şey ya. Hep aynı şeyler çıktı ya. Şöyle göstereyim. 3 kere mi kedisi, 2 tane kerapişi tuzu diye bir şey çıktı. Hep aynı şeyler çıktı. Üzüldüm ya. Tilki kiti, köpek kiti falan istiyordum ama en çok istediğim şey de şu köpekti ya. İşte My Melody kedisiydi ya. Üzüldüm onun çıkmamasına. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.